Sayılabiliyor. Biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Birçok belirtisi olduğunu aktardık. Salgının başından bu yana herkeste farklı belirtiler ortaya çıkabiliyor. Kimi ağır, kimi hafif geçirebiliyor. Nörolojik belirtilerle de kendini gösterebiliyor koronavirüs. Bakalım o belirtiler hangileri? İzleyelim.
Nörolojik belirtiler de koronavirüsün ilk sinyalleri olabilir. İşte dikkat edilmesi gereken o 7 belirti. 1. Şiddetli baş ağrısı.
Covid-19'a bağlı gelişen baş ağrısında tüm başta ağırlık hissi oluşuyor. Ağrı bazen de bıçak saplanır gibi keskin olabiliyor.
2. Yaygın kas ağrıları.
Virüse bağlı kas liflerinde gelişen iltihabi tutulum nedeniyle nadir de olsa kaslarda güç kaybı yaşanabiliyor.
3. Kol ve bacaklarda uyuşma.
Yürüme güçlüğü, elleri kullanmakta zorluk, karıncalanma gibi duyu bozuklukları da koronanın nörolojik belirtilerinden.
4. Ani gelişen unutkanlık.
Ani oluşan unutkanlık, davranış değişiklikleri Covid-19 hastalığında genellikle ileri yaştaki kişilerde ilk belirti olarak ortaya çıkabiliyor.
5. Uyku bozukluğu.
Covid-19 uykuyla ilişkili hastalıkların ortaya çıkmasına neden olabileceği gibi daha önce var olan uyku hastalıklarını da tetikleyebiliyor.
6. Baş dönmesi ve dengesizlik.
Covid-19 kulak çınlaması, baş dönmesi veya sallantı hissi gibi şikayetlere yol açabiliyor. Aynı zamanda ani işitme kayıplarına da neden oluyor.
7 ve son maddemiz tat ve koku kaybı.
Covid-19 enfeksiyonunun başka bulguları olmadan tek belirtisi olarak tat ve koku kaybı gelişebiliyor.